Şeyin köşesine bakayım.
Oğlum. Dayın kaçacak. Git gari git.
Hadi git gari, şimdi git gari.
Git gari.
Hiç görmedi ya.
Annem dayın nereye gitti? Eyvah kaçtı. Saf çocuğum odasına gitti. Odaya gitti. Odaya gitti. Engenin içinde yok. Yatmaya gitti, yatmaya. Annem yatmaya gitti. Allah'ım o da onu da götürüyor.
Bırakmaz onu.
Yok mu anneciğim? Gitmiş mi? Nereye gitmiş? Hadi gel biz de uyuyalım artık. Hadi gel. Hadi gel anneciğim biz de uyuyalım. Hadi.
Tipe bak.
Hadi gel.